Merhabalar, Anlatmam Lazım ekibinden Burak ben. Bugün sizlerle yeni bir eğitim serisine başlamak istedik. Adobe'nin uygulaması olan Adobe Photoshop ile görsel tasarımlar, fotoğraf editleme gibi konularda sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Buradaki temel amaçlarımızdan bir diğeri ise 60-70 videoda sunulan içeriği daha kısa sürede sizlere ulaştırabilmek. İsterseniz Adobe'nin internet sitesinden uygulamayı ücretsiz deneyebilirsiniz. Beğendikten sonra ise ayda belli bir fiyata satın alıp içeriğe sahip olabilirsiniz. Dilerseniz bugün size anlatacaklarımızla başlayalım. Bu eğitimi Adobe Photoshop CC 2017 programı ile sürdüreceğiz. Gördüğünüz gibi uygulamayı açtığımızda karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Burada ilk neleri gösterebiliriz sizlere? Yukarıdaki toolbarlardan başlayabiliriz. Dosya düzenle, görüntü, katman, metin, seç gibi farklı farklı seçenekler var. Tabii ben uygulamayı Türkçe kullanmayı daha çok seviyorum. Eğer siz İngilizce kullanmak veya dilini değiştirmek istiyorsanız buradan gelip tercihlerden genele tıklayıp ara birimden kullanıcı arayüzü dilini seçebilirsiniz. Ve burada size sunulan farklı farklı diller var. Dediğim gibi eğer atıyorum torrentten indirdiğiniz programı, o zaman genelde Rusça çıkabiliyor. Rusçayı değiştirmek istiyorsanız bu yolu takip edip sondaki seçeneklerden olan Türkçeyi seçebilirsiniz. İlk olarak neyden bahsedebiliriz? Dosyayı ya da daha doğrusu yeni bir sayfa açabiliriz burada. Açma butonu ile ilgili durumları daha sonra aktarayım sizlere. Yeni bir belge dedik. Burada karşımıza yine bir farklı arayüz çıktı. Ne üzerine çalışmak istediğiniz çok önemli mesela. Atıyorum YouTube'a bir kapak fotoğrafı yapmak istiyorsunuz. O zaman genişliği sizin 1920'ye 1080 almanız çok daha iyi ve kaliteli görüntü oluşturmanıza söyler, teşvik eder. Fakat tam tersini düşünelim bunun. 1080'e 1920 düşünürsek bu da ne boyutu oluyor? Tahmin edeceğiniz üzere dikey bir boyut oluyor. Instagram'a veya telefondan kullandığınız herhangi bir uygulamaya fotoğraf atmak istediğinizde tam ekran olmasını istiyorsanız ya da kaliteli bir şekilde aktarmak istiyorsanız genişliği 1080, yüksekliği 1920 alabilirsiniz. Veya yine Instagram için konuşursak boyutu kare yapabilirsiniz. Kareye de izin veriyor Instagram. 1080'e 1080 yine tabi bu piksel anlamda, bunları buradan inç, santimetre, milimetre, punto, pika gibi farklı çeşitleri var. Değiştirebilirsiniz.
Renk modunu RGB seçmeniz sizin yararınıza. Eğer siz bunu baskısını almak istiyorsanız CMYK kullanmanızı öneririm. Arka plan içeriği ise bizim background'ımız olacak. Yani arkayı beyaz mı yapmak istiyorsun ya da boş şeffaf şekilde transparan mı yapmak istiyorsun? Bunların seçimleri var. İsterseniz ben size burada saydam bir şekilde oluşturup göstereyim ilk aşamada. Başlayalım şöyle. Açtığımız şeffaf yani transparan background'da ben sizlere anlatmam lazım logosu üzerinden bu komutları biraz biraz giriş yaparak anlatacağım. Öncelikle herhangi bir dosyayı alıp sürüklediğiniz zaman buraya otomatik olarak Photoshop atıyor. Bize anlatmam lazım logomuz burada arkadaşlar. Bunun üzerinden şöyle ilerleyelim. İlk başta komutlar üzerinden gideceğim. Yani bizim siz kullanmaya başladığınızda ilk başta gerçekten işinize yarayacak komutları anlatacağım burada. Sürüklemeyi dediğim gibi sol mouse tuşunuza basıp sürüklediğiniz zaman istediğiniz yere bu herhangi bir katmanı diğer katman üzerinde hareket ettirebiliyorsunuz. Burada bizim katmanları kırptığımız crop denilen komutla kırpma işlemini yapabiliyoruz. Ve burada çıkan tike basarak veya iptal et dediğimizde işlemleri yapıyor. Geri alma tuşu yine aynı şekilde sıfırla diyebiliyorsunuz. Tekrardan işleme başlıyorsunuz. Şimdi bunu bırakalım. Veya şöyle yapalım. Kırpalım. Ben size sonrasında işlemleri çabucak geri almayı nasıl yapıldığını komut olarak söyleyeyim. Ben bunu onayladım. Şimdi geliyorum. Ctrl Z'ye basıyorum. Benim bir önceki adımıma götürüyor. Ctrl Z'ye tekrar basıyorum. Benim yaptığım komutu geri alıyor. Yani bu sadece geri alma butonu. Yani yaptığım komutu geri almak için tasarlanmış bir kod. Fakat onu geçtik. Ctrl Alt Z'ye bastık. Bizim bir önceki komutumuza götürüyor. Bir daha Ctrl Z'ye bastık.
Ve gördüğünüz üzere görüntüyü tamamen kaldırdı. Yani bizim görüntüyü almadan önceki halimize geçti. Burada düzenleden de bunu tabii görebiliyorsunuz. İşte size zaten bahsediyor aslında, bu komutları gelip buradan tek tek de bakabilirsiniz. Bir adım ileri diyorsunuz, logoyu geri getiriyor. Sonra damla ayracıyla bunun hangi renkler olduğunu ya da işte şuradaki rengi merak ediyorsunuz ve farklı bir görselinize o renkte kullanmak istiyorsunuz diyelim. Bu damlalık ayracıyla kullanabilirsiniz. Şimdilik yamayı geçiyorum. Kalemi aslında biliyorsunuz. YouTube'da da aslında biz inceledik biraz. İnsanlar neler yapmış, hani Photoshop'u nasıl anlatmışlar diye. İlk videonun sadece kalemle çizik atma videosu biz istemedik. O yüzden ben olabildiğince biraz detaya ineceğim. Burada bizim aslında transparan bir logoyu ya da fotoğrafı transparan yapmaya yarayan, kesmemize yarayan, istediğimiz şekli alıp istemediğimiz kısmını atmamıza yarayan aslında bir komutumuz var burada. Buna hızlı seçim aracı diyoruz aynı zamanda. Burada siz gelip boyutu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz bunu mesela biz bunu 1080'e 1080 piksel yaptık. Bunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Fakat o kadar detayına girmeye gerek yok. Ve bunu gelip tek tek buradan tıklayıp zaten ve aynı zamanda kontrol artıyla zoom yaparak bunu daha yakından görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iç kısmın komple içe alınmış olması lazım. Mesela ben bunu şu an çıkartsam L'yi, T'yi ve M'nin birkaç şeyini kabul etmeyecek aslında. O yüzden bunları artı yaparak tıklıyorum ve kesme için almasını sağlıyorum aslında. Evet, şu anda bizim fotoğrafımız, daha doğrusu logomuz hazır mı derseniz hayır, hazır değil. Çünkü şuraları da kırpmamız lazım ve şu kenarda da boşluk var. Onun için eksiye tekrar tıklıyorum. Pikseli küçültüyorum. Bunu tahmini yapıyorum şu anda. Ve kontrol artı yaparak daha da yakınlaşıyorum. Ve gördüğünüz üzere piksel piksel görmeye başlıyorsunuz arkadaşlar.
Bunları tek tek yapabilirsiniz böyle. Ve sonunda diyelim ki bu oldu. Tek tek uğraşmak istemiyorum şu an. Bunun bir sürü komutu var aslında. Ama ben mesela Photoshop kullanmaya başladığımda işte Ctrl C'ye bas, şunu yap, bunu yap yerine kendim dikkat ettim ki bu arada tekrardan bu komutta olmanız gerekiyor. Sağ tıklıyorsunuz. Kesmeyle katman diyorsunuz. Diğer katmanları siliyorsunuz ve gördüğünüz üzere bu katman 1'i de silebilirsiniz veya küçültebilirsiniz artık nasıl kullanmak isterseniz. Ve sizin logonuzu transparan yapıyor aslında. Şimdi Ctrl Alt Z yaptım ve ilerledim. Geriye döndüm. Şimdi başka size neler anlatabilirim onlara bakıyorum. Silgi ayracıyla devam edelim. Silgide de aslında şunu aklınızdan çıkarmayın. Boyutu istediğiniz şekilde istediğiniz komuta göre kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Ve şunu da unutmayın asla. Bu arada bunu biraz daha geri alıyorum. Şu işlemi de bitirelim. Evet. Bunu da bitirdik. Ve artık şuna başlayabiliriz. Siz burada hangi katmanı seçtiğiniz çok önemli. Silgi her zaman seçtiğiniz katmana göre iş yapacaktır. Ve istediğiniz şekilde bunu silebilirsiniz. Yine yakınlaşıp silme işlemlerini yapabilirsiniz. Ve en sonunda bunu istediğiniz gibi yaptıktan sonra kaydedebiliyorsunuz. Tabi kaydetme aşamasına gelmeden önce boyadan da bahsedelim. Burada az önce seçtiğiniz şekilde boyama işlemi yapabiliyorsunuz. Mesela ben burayı seçmek istiyorum. Geldik, boyadık. Bu Paint'te vardı aslında. Paint'teki özelliğin tıpatıp aynısı yani aslında. İstediğimiz renge boyayabiliyoruz. Bakın kenarları boyuyor aynı şekilde.
Bu şimdi bulanıklaştırma aracı, soldurma aracı, kalem aracı gibi detaylara girmek istemiyorum. Çünkü başlangıçta bunlar gerçekten işinize yaramayacak. Şimdi bunu komple kaldıralım. Daha doğrusu logomuzu kaldıralım sadece. Yani bu katmanı kaldıralım. Delete tuşuna basarak kaldırabiliyorsunuz bunu. Ve gelelim. Burada sağ tıklayalım. Dikdörtgen oluşturalım. Kontrol eksiyle uzaklaşalım. Ve bir dikdörtgen oluşturalım. Buradan gelip dolguyu beyaz yapalım. Konturu kapatalım. Kontur dediği köşelerine aslında direkt bir nasıl diyeyim, aslında şeklini senin kenarlarını boyuyor. İstediğin kadar içeri doğru aktarabiliyorsun. Bu arada şekli tam sığması için dikdörtgen beyaz dikdörtgeni sığdırmamız için Ctrl T tuşuna bastım. Eğer çözünürlüğünün değişmesini istemiyorsanız Shift tuşuyla istediğiniz şekilde büyütüp küçültebilirsiniz. Ve olduğunu düşünüyorsanız onaylaya basın. Sonra ben buraya geldim. Bir text yazmak istiyorum. Bir dakika. Şöyle yapalım. Şimdi buradan istediğimiz yazı tipini seçebiliriz. Neyi seçelim mesela? Son kullandıklarıma bakayım. Mesela Futura yazı tipini seçelim. Futura. Artık nasıl okunuyorsa ben de tam emin değilim. Ve buraya işte normal yazımızı yazabiliriz artık. Enter'a basarak aşağı inebiliriz tabii. Buradan gelip aslında bunları Word'de veya Excel'de falan da kullanmışsınızdır büyük ihtimalle. Bunları yapabiliyorsunuz bu şekilde.
Gibi. Ve gelip OK'ye bastığınızda bu işlemi tamamlıyor. Şimdilik bir de şunu göstereyim. Ben bunu yazdım diyelim. Ya da dikdörtgeni de rengini değiştirelim, boyayalım. Daha farklı bir renkte nasıl oluyor gibisine görelim. Atıyorum rastgele ne olsun mesela. Şu renk olsun arkası. Böyle ya. Ben şimdi geldim. Transparan logom hazırdı benim. Yapmıştım daha önce. Geldim bunu koydum. Ve gördüğünüz üzere logo arkasında herhangi bir beyazlık olmadan hazır vaziyette. Sildim. Logomuzun arkası beyaz background'ını getirdim. Böyle oluyor. Umarım bunu anlatabilmişimdir sizlere. Sizlere bunu da anlattıktan sonra artık bir son yaptığımız görselimizi, işte bu bizim kullanmaya hazır olduğumuz Instagram postumuz mesela. Bunu kaydediyoruz veya şunu silelim. Bizim transparan logomuzla bunu göstereyim. Ve bir tane Instagram postu yapmış olalım. Bunu geldim dosyadan. Bunu nasıl kaydetmek istediğimiz çok önemli. Eğer kaydete basarsanız siz bunu sadece ve sadece Photoshop uzantısıyla kaydedersiniz. Fakat farklı kaydet derseniz kayıt türünden siz istediğiniz formatta bu dosyayı kaydedebilirsiniz. Benim size önerim, eğer bunları Instagram veya YouTube gibi mecralarda kullanacaksanız PNG veya JPEG kaydetmenizi öneririm. Ve genelde ben en fazla kullandığım <clears throat> PNG uzantısı olur. Bunu da kaydettiğimiz zaman karşımıza böyle bir seçenek çıkacak. Sıkıştırmada hızlı derseniz boyutu yüksek olur. Eğer yavaş derseniz ise daha küçük boyutlu bir ve aynı şekilde taramalı derseniz, taramalı ve hızlıyı hatta aynı anda seçerseniz daha yüksek boyutlu bir dosya karşınıza çıkar. Sizin için en küçük boyutta olabilmesi için örgü seçmemeniz ve sıkıştırmada küçük yavaş seçmeniz. Bunu da dedikten sonra kaydı olmuştur. Eğer bunu PSD yani Photoshop uzantılı halini kaydetmek istemiyorsanız direkt çıkabilirsiniz buradan. Evet arkadaşlar, serimizin ilk videosu için bu kadarlık yeterli diye düşünüyoruz. Eğer bu video sizlere faydalı olduysa veya olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.